Öğrenciler, derste uyumaya son. Sağlıklı uykunun lideri Yataş'tan uykunuzu okulda değil, evde almanızı sağlayacak sürpriz bir kampanya. Kesintisiz ve rahat bir uykunun okul başarısına katkısını bilen Yataş, her yaştaki öğrencilere özel bir kampanya sunuyor. Tüm öğrenciler rahat uyusun diye deri ve kumaş seçenekli baza, başlıkla yatak, yastık, yorgan ve nevresim takımından oluşan üç farklı özellikte ve ölçülerde uyku seti hazırlandı. En temel uyku ihtiyacına yönelik süper ekonomik set altı yüz seksen beş, konforlu ve sağlıklı bir uyku için oluşturulan konfor set sekiz yüz yetmiş beş ve sağlıklı uykunun yanı sıra ekstra konfor ve şıklık arayanlara özel süper konfor set bin kırk beş liradan başlayan fiyatlarla. Son gün on beş Ekim. Siz de Yataş'a gelin, yeni okul dönemine sağlıklı bir merhaba deyin.